Arkadaşlar merhaba. Bugün dünyayı patlatıyoruz. Dördüncü gün. Şimdi bayağı bir ilerleme kaydettik. Dördüncü gün. Diğer bir önceki videoya 5 like 4 yorum bayağı iyi geldi. O yüzden 125 TNT koyuyoruz. Aras King'le daha az önce barışımız yapıldı. Artık meydan okuma gelmeyecek. Onun yerine birlikte yeni videolar gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve hızla hızla bayağı TNT'miz oluyor. Size güveniyorum.